Merhaba arkadaşlar. Sevdiğim birine yakınlaşmak istiyorsa, yani aranızda platonik bir aşk varsa bunu normal çevirmek istiyorsanız bugünkü yapacağımız işlem buna değer eder. Şimdi nokta nokta koyduğum yere sevdiğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişinin size döneceğini göreceksinizdir. Ve bana ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı işlemler yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Hayatınızdaki kişi size eğer ki olumsuzluk yaratıyorsa, sürekli sorun yaratıyor ve bundan uzaklaşamıyorsanız, ne kadar gitseniz hep geri dönüyorsanız bu kişiye soğutma işlemi yaparız. Yapacağımız işlem, nokta koyduğum yerlere karşı cinsin adını, doğum tarihini, anne ismini yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde yakın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını çıkartın, dediklerimi yapın. yirmi yirmi beş günlük süreçte sonucunu göreceğizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı şeyler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.